Herkese merhabalar çocuklar. Teacher Land kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Hoca. Bugün sizinle birlikte güzel bir basınç sorusu çözeceğiz. 8. sınıf öğrencilerimin düzeyine yönelik hemen soru çözümüne başlayalım. Buna göre cisimlerin zeminlere uyguladıkları basınçları gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Aşağıda X, Y ve Z zeminlerine tahtadan yapılmış A harfi şeklindeki özdeş düzenekler yerleştiriliyor. Özdeş düzenekler. Peki ben tahtadan yapılmış olduğunu görüyorsam hangi basınçla ilgileniyorum ben? Katı basıncıyla ilgileniyorum. Basıncı etkileyen faktörlerim vardı. Bu faktörlerim nelerdi? Yüzey alanı, yüzey alanı ve tabii ki kuvvetti. Benim yüzey alanım arttıkça basıncım azalıyordu. Dolayısıyla yüzey alanı ile basınç ters orantılıyken kuvvet arttıkça basınç da artıyordu. Kuvvetle basıncım da doğru orantılıydı. Şimdi bana soruda zaten özdeş düzenekler olduğunu söylemiş. Dolayısıyla ben bu cisimlere kuvvetlerinin zemine yaptıkları kuvvetin aynı olduğunu söyleyebilirim. O zaman benim ilgileneceğim yer neresi? Yüzey alanı. Tek tek düzeneklerimin yüzey alanlarını karşılaştıracağım. Benim en az temas eden yüzeyim X'te, en fazla temas eden yüzeyim Y'de, orta düzeyde temas eden yüzeyim ise Z'de. Şimdi ben neyi biliyordum? Yüzey alanıyla basınç ters orantılıdır. O zaman en az temas eden yüzeyin olduğu düzenekte basınç en fazladır. En fazla. En çok temas eden yüzeyimde ise, yani Y düzeneğimde ise basınç en azdır. O zaman benim grafiklerimde aşağıya baktığımda X en yüksek basınca sahip, Y en az basınca sahip olacak. Y, X en yüksek ama Y en az değil. X en yüksek değil. X en yüksek, Y en az ama D seçeneğini de inceleyelim. X en yüksek basınca sahip değil. O zaman D seçeneği de elendi. Cevabım C seçeneği.